Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle 4. sınıf matematik dersi simetri konusunu işleyeceğiz. Video başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. İki eş parçaya ayrılabilen şekiller simetriktir. Yani biz bir şekli iki tane eşit parçaya ayırabiliyorsak buna simetri diyeceğiz. Diğerini okuyalım. Varlıkları iki eşit parçaya ayıran doğruya simetri doğrusu denir. Şimdi aşağıda 3 tane şekil var. Bunları biraz inceleyelim. Şimdi burada bir kelebek var, değil mi? Kelebeği ben şöyle tam ortasından ikiye ayırayım. Şöyle. Bakın kelebeğin sol tarafı, bakın kelebeğin sağ tarafı. İkisi de birbirinin aynısı. İşte biz böyle şekillere simetri diyoruz. Bir şekli tam ortadan ikiye ayıran çizgiye de ne diyormuşuz? Simetri doğrusu. Bir şekli tam ortadan ikiye ayıran çizgiye simetri doğrusu diyoruz. Şimdi diğer şeklimize bakalım. Bir tane gülen surat görüyoruz. Bunu tam ortadan ikiye ayıralım. Nereden ayıracağız? Şöyle dikey bir çizgi çiziyorum. Aşağıya doğru. Evet. Bakın gülen yüzü tam ortadan ikiye ayırdım. Şu çizgiye ne diyorum? Simetri doğrusu. Neden simetri doğrusu diyoruz? Çünkü bu şekli tam ortadan iki eş parçaya ayırdığı için. Şimdi diğer şeklimize bakalım. D harfini görüyoruz. D harfini nasıl tam ortadan ikiye ayırabilirim? Şöyle dikey bir çizgi yaparsam ne olur? Tam ortadan ikiye ayrılmaz. O zaman biz de yatay bir çizgi çizelim. Yani şöyle. Bakın üst ve alt olarak iki eşit parçaya ayırdım. Ve bu çizgiye ne diyorum çocuklar? Simetri doğrusu. Evet, sorularımızda hep simetri doğrusunu kullanacağız. Bu yüzden burada anlatmış olduk 3 tane şeklimizin üzerinden. Şöyle silelim ve diğer sayfamıza geçiyoruz. Evet, aşağıdaki harflerin simetri doğrusunu çizelim. Simetri doğrusu ne demek? Yani bu harfleri tam ortadan her iki tarafında da aynı parça olacak şekilde ikiye ayırmamız gerekiyor. Bakalım A harfine. A harfini şöyle yatay bir çizgi çizersem iki eşit parçaya ayrılır mı? Bakalım. Şöyle bir şey yaptığımda iki eşit parça oldu mu? Hayır, olmadı. O yüzden bunu siliyorum. Ne yapacağım? Demek ki dikey bir çizgi çizmem lazım. Dikey bir çizgi A'nın tam ortasından şöyle çizelim. Evet. Bakın sol tarafta ve sağ tarafta aynı şekilde oldu. Değil mi? Bakın burada aynı şekil. Bakın burada aynı şekil. O zaman buna ne diyorum? Simetri doğrusu.
Simetri doğrusu. Şimdi E harfine bakalım. E harfinin simetri doğrusu nasıl çizilir? Şimdi şöyle yapsam iki eşit parçaya ayrıldı mı? Hayır. Bakın burada bir bütün var. Burada ise 3 tane çizgi var. İki eşit parçaya ayrılmadı. O zaman bunu nasıl yapacağım çocuklar? Dikey çizgi olmadığına göre yatay çizgi yapmam lazım. Şöyle yataydan ayırdığımız zaman bakın üst ve alt taraf eşit oldu. Demek ki E harfinin simetri doğrusu şöyle yatay olarak geçiyormuş. Şimdi H harfine bakalım. Bunun simetri doğrusu nasıl oluyor? Şimdi bir yatay ayıralım. Şöyle tam ortadan ikiye ayırdım. Bakın üstteki ve alttaki şekil birbirinin tıpatıp aynısı oldu. Demek ki H harfinin simetri doğrusu yataymış. Peki dikey yapsak oluyor muydu? Onu da deneyelim. Dikey yapsak, şöyle tam ortadan ikiye ayırsak, ayıralım. Bakın sol taraf ile sağ taraf da birbirinin aynısı oldu. Demek ki H harfinin iki tane simetri doğrusu var. Bir tanesi yatay olan, yani şu turuncuyla çizdiğim. Diğeri ise dikey olan, yani yeşille çizdiğim simetri doğrusu. Buradan neyi anladık? Yani bir şeklin sadece bir tane simetri doğrusu olmaz. Birden fazla simetri doğrusu da olabilirmiş. Şimdi bunları siliyoruz ve örneklerimize devam edeceğiz. Simetri doğrusu deyince aklınıza gelmesi gereken şey bir şekli tam ortadan ikiye ayırmak. Evet, yine aşağıdaki harfleri simetri doğrusu olacak şekilde çizelim. İki eşit parçaya ayıralım. K harfine bakıyorum. Şöyle dikey bir çizgi yapsam tam ortadan ikiye ayrılmaz. İki eşit parça olabilmesi için ne yapmam lazım? Yatay bir çizgi çizmem lazım. Bakın üst ve alt birbirinin aynısı oldu. Peki M harfine simetri doğrusu yapalım. Şöyle yatay yapsak üst ve alt birbirinin aynısı olmaz. Ama tam ortadan geçirirsek sağ ve sol birbirinin aynısı olur çocuklar. Bakın M harfinin simetri doğrusu dikey geliyormuş. Şimdi Ö harfine bakalım. Evet, şöyle yatay yaparsam, bakın yatay yaparsam bu ikisi aynı ama üstte iki tane nokta kalıyor değil mi? Yatay yaptığımız zaman olmuyor. Demek ki Ö harfini nasıl ikiye ayırmamız gerekiyormuş? Dikey olarak ikiye ayıracağız. Hemen yapalım onu da, çizelim. Bakın tam yukarıdan başlayıp ortasından geçiriyorum. Ö harfinin bu tarafıyla bu tarafı birbirinin aynısı oldu. Gördüğünüz gibi. K harfinin simetri doğrusu yatay, M harfinin simetri doğrusu dikey, Ö harfinin simetri doğrusu ise dikeydi. Devam ediyoruz.
Evet, yine harflerin simetri doğrusunu çiziyoruz. Yani tam ortadan ikiye bölecek şekilde ayırıyoruz. V harfine bakalım. Yatay yapsak olmaz. İki eşit parçaya bölünmez. Ama dikey yapsak olur. Şöyle dikey bir şekilde getiriyorum. Evet, bakın V harfinin sol tarafı ve sağ tarafı birbirinin aynısı oldu. Şimdi T harfine bakalım. T harfini de yatay bölsek olmaz. Dikey yapmamız gerekiyor. Yapalım. Bakın T harfinin sol tarafı ve sağ tarafı birbirinin tıpatıp aynısı oldu. Şimdi C harfine bakalım. O nasıl oluyormuş? C harfini de dikey olarak bölsek eşit olmuyor. Ama yatay yaparsak bakın üstteki ve alttaki parça birbirinin aynısı oldu. Evet. Bunların da simetri doğrusunu çizdik. Silelim. V harfinin simetri doğrusu dikey. T harfinin simetri doğrusu dikey. C harfinin simetri doğrusu ise yataymış. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi de sayılara geldik çocuklar. Sayıların simetri doğrusunu çizelim. Yani iki eşit parça olacak şekilde ayıralım. Öncelikle sıfıra bakıyorum. Sıfırı önce yatay bir şekilde ayıralım. Evet, simetri doğrusu oldu. Değil mi? Üstteki ve alttaki parça birbirinin aynısı oldu. Peki dikey yapsak olmuyor mu? Bakalım. Dikey yapsak. Evet, sağdaki ve soldaki parça birbirinin aynısı oldu. Demek ki sıfırın iki tane simetri doğrusu varmış. Bir tanesi yatay, diğeri ise dikey. İki tane simetri doğrusu varmış. Diğerlerine bakalım. 3'ü şöyle dikey ayırırsak olmaz. Nasıl ayırmamız lazım? Yatay ayırıyoruz. Bakın üstteki parçayla alttaki parça birbirinin aynısı oldu. Şimdi 8'e bakıyoruz. 8'i bakın şöyle yataydan ayırdığımız zaman ne oldu? Üstteki parça ve alttaki parça birbirinin aynısı oldu. Aynı şekilde çocuklar dikey ayırdığımız zaman da sağdaki ve soldaki parça birbirinin aynısı olur. Yani 8'in de iki tane simetri doğrusu var. 3'ün bir tane var, 0'ın ise iki tane varmış. 2 tane. Şimdi siliyoruz. Harfleri ve sayıları simetri doğrusunu yaptık. Şimdi de geometrik şekillere gelelim. Dikdörtgen, daire, üçgen ve kareyi simetri doğrusunu gösterelim.
Evet, önce dikdörtgene bakalım. Dikdörtgeni iki eşit parça olacak şekilde ayırmak istiyorum. Nasıl ayırabilirim? Yani katladığım zaman tam üst üste gelmesi lazım. Hiçbir fazlalık olmaması lazım. Şimdi dikdörtgeni öncelikle yatay bir şekilde ayırabiliriz. Değil mi? Dikdörtgen şeklinde bir kağıt düşünün. Katladığınız zaman iki kağıt tam üst üste gelir. Hiçbir şey artmaz. Devam edelim. Peki çocuklar, şöyle dikey bir şekilde ayırsak ve katlasak, şu şekilde yandan katladığımızda bu parçayla bu parçanın üst üste geldiğini görmüş oluruz. Eşit olduğunu görmüş oluruz. Buna göre dikdörtgenin kaç tane simetri ekseni varmış? 2 tane varmış. 2 tane simetri ekseni varmış. Şimdi gelelim daireye. Şöyle kalemimizi alalım. Evet. Şimdi daireyi çocuklar ben şöyle ayırsam, şu parçayla şu parça eşit olmadı mı? Evet oldu. Peki şöyle ayırsam, yine bu parçayla bu parça eşit olmadı mı? Evet oldu. Peki şöyle ayırsam veya şöyle ayırsam veya şöyle ayırsam, fark ettiniz mi? Yuvarlağı istediğimiz kadar bölebiliyoruz, ayırabiliyoruz. Yani dairenin veya çemberin veya yuvarlağın herhangi bir şey istediğimizi söyleyebiliriz. Ama ben daire diyeceğim. Dairenin sonsuz tane simetri ekseni vardır. Yani istediğimiz kadar iki eşit parçaya ayırabiliriz. Sonsuz kere iki eşit parçaya ayırabiliyoruz daireyi. Şimdi gelelim eşkenar üçgene. Eşkenar üçgeni kaç defa ikiye ayırabiliriz? Bir kere şöyle dikey bir eksen yapabiliriz, değil mi? Şu üçgeni katladığımızda bu üçgenler üst üste gelir, hiçbir şey artmaz. Başka nasıl ayırabiliriz? Bir de şöyle çaprazdan ayırabiliriz çocuklar. Bakın şu parçayla şu parça birbirinin aynısı oldu. Bir de diğer taraftan da ayırabiliyoruz çocuklar. Yani şuradan. Bakın şu parçayla şu parça birbirinin tıpatıp aynısı oldu. Yani eşkenar üçgenin kaç tane simetri ekseni varmış? 3 tane varmış. Bir tanesi turuncuyla çizdiğim, diğeri yeşille çizdiğim, diğeri ise maviyle çizdiğim. Şimdi kareye gelelim. Karenin kaç tane simetri ekseni var? Hemen yapalım. Evet, şöyle yataydan bir çizgi yaptığımda bakın iki eşit parça elde etmiş oldum. Evet, şöyle dikey bir eksen yaptığım zaman sağ ve sol olmak üzere yine iki eşit parça yapmış oldum. Evet, şöyle çapraz yaptığım zaman bakın şu üçgenle şu üçgenin birbirinin aynısı olduğunu görüyorum. Simetrik oldu. Peki şöyle yapalım.
Evet, şöyle yaptığımda da bakın üstteki üçgenle alttaki üçgenin birbirinin aynısı olduğunu fark ettim. Yani karenin kaç tane simetri ekseni varmış çocuklar? 4 tane varmış. Bir tanesi dikey, bir tanesi yatay, iki tanesi de çapraz. Toplamda 4 tane simetri ekseni varmış. Tekrar edelim. Dikdörtgenin 2 tane, dairenin sonsuz tane, eşkenar üçgenin 3 tane, karenin ise 4 tane simetri ekseni vardır. Evet, şimdi simetri doğrusuna göre biz şekilleri diğer tarafa yansıtacağız. Bakalım nasıl yapıyoruz. Şimdi çocuklar bu bizim şeklimiz. Burada ne var? Bir artı işareti var değil mi? Artı. Biz bunu, şu kırmızı olan da bizim simetri eksenimiz çocuklar. Onu da yazalım. Simetri ekseni. Simetri ekseni ne demek? Yani şu artının yansımasını diğer tarafa yapacağız. Simetri eksenine göre bunu sanki şu artıyı diğer tarafa doğru takla attırdığımızı düşünün. Diğer tarafa şöyle çevirsek nasıl gözükür? Bunu yapmaya çalışacağız. Şimdi hemen yapalım. Evet. Şimdi çocuklar, simetri eksenine en yakın yer şuradaki kare değil mi? Şuradaki küçük kare değil mi? O zaman ben de ne yapıyorum? Şöyle, şöyle çiziyorum. Sonra bakın çocuklar bir birim kadar yukarı gitmiş değil mi? Bir birim kadar yanlara gitmiş. Şöyle bir birim yukarı, bir birim aşağı getiriyorum. Sonra bakalım düz gitmiş, düz gitmiş. O zaman biz de düz götürüyoruz. Düz, düz. Sonra bakalım bu aşağıya inmiş, bu da yukarıya çıkmış. O zaman biz de yapalım. Bu aşağıya inmiş, bu yukarı çıkmış. Sonra bakalım yine yanlara yanlara doğru gitmiş. Yanlara yanlara doğru götürüyoruz. Sonra da şuradan kapatmış çocuklar. Biz de kapatıyoruz. Ve içini de sarıya boyayalım ki aynı gözüksün tamamen. Bakın yandaki şeklin simetri doğrusunu çizdim. Yani şu ortadaki kırmızı çizgiyi ayna olarak düşünün çocuklar. Bu şekil diğer tarafa doğru takla atsaydı nasıl gözükürdü acaba? Bunu çiziyoruz. Bakın aynısını çizmiş oldum. Bunu buraya sanki takla attırdım gibi düşünün. Şimdi devam edelim. Benzer sorularla. Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada büyük bir ok işareti var, değil mi? Şu kırmızı olan da ne çocuklar? Bizim simetri eksenimiz. Hemen yazalım üzerine. Bu bizim neyimiz? Simetri eksenimiz. Simetri ekseni ne demek? Yani bunun aynısı diğer tarafta da olacak. Ama nasıl? Sanki takla attırmış gibi. Hemen yapalım. Bakalım nasıl yapıyoruz.
Evet, önce şu simetri eksenine yakın taraftan başlıyoruz. Okun şu baş kısmı mı daha yakın çizgiye yoksa şu uzun kısmı mı daha yakın? Tabii ki şu uzun kısımlar bizim simetri eksenimize daha yakın. Değil mi çocuklar? O zaman biz de yakın olan taraftan başlayacağız. Hemen bakalım ok işareti kaç birim gitmiş? Bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kare gitmiş. Değil mi? O zaman biz de gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare gittim. Diğer tarafa bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare ilerlemiş. Ben de ilerletiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kare ilerlettim. Şimdi diğer tarafa bakalım. Bakın çocuklar yanlara doğru 1, 2 tane yukarı çıkmış. Buradan da 1, 2 birim aşağıya inmiş değil mi? Biz de yapalım. 1, 2 yukarı. 1, 2 birim de aşağıya indirdim. Sonra bakın çocuklar ok işareti ne olmuş buradan? Birleşmiş. Bu birleşmeyi nasıl bulacağız peki biz? Bakalım kaç birim birleşmiş? Bakın şu noktada birleşmiş değil mi? Şu uçtan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın tam onun hizasına geldim. Yani 4 birim yukarıdaymış aslında. Şöyle bakın biz de gelelim. 1, 2, 3, 4 birim. Şuraya bakalım çocuklar. 1, 2, 3, 4 birim. Bakın bu da 4 birim sonra şu noktayla aynı hizaya gelmiş. O zaman biz de 4 birim sayalım. 1, 2, 3, 4 birim. Yani şuranın tam ortasında birleşecek. O zaman ne yapıyoruz? Hemen birleştiriyoruz. Şöyle birleştirdim. Ve şöyle birleştirdim. Bakın ok işaretinin aynısını yan tarafına simetri olarak çizmiş olduk çocuklar. Bakın şöyle biraz içini de boyayayım. Daha belirgin olsun. Bakın aynısını çizdim. Sanki şey gibi gözüküyor değil mi çocuklar? Şunu buraya doğru takla attırmışız gibi. Ters döndürmüşüz gibi. Bakın bunun şu sivri ucu uzakta kalmış. Bunun da sivri ucu uzakta kaldı. Bunun bakın uzun kısımları bu tarafta. Bunun da uzun kısımları bu tarafta. Bakın tamamen apaynısı oldu. Şimdi bunu sileceğiz. Ve başka bir sorumuza devam edeceğiz çocuklar. Silelim.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi burada bir üçgen var ve üçgenin şu simetri eksenine göre yansımasını bulmaya çalışacağız. Önce hemen simetri eksenini belirtelim. Şu kırmızı çizgimiz simetri ekseni. Evet, şimdi bakalım nasıl yapacakmışız bunu. Şimdi çocuklar simetri eksenine üçgen yapışık değil, değil mi? Bakın arada bir birim uzaklık var. Gördük mü bunu? Bir birim uzaklık var. O zaman biz de bir birim uzaklıktan başlayacağız. Şimdi bakalım üçgen kaç tane birim gitmiş? Bir bunu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 birim ilerlemiş. O zaman biz de hemen yapalım. Bakın şuradan başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Şimdi şunun tepe noktasını bulmaya çalışalım çocuklar. Şu en üst tepe noktasını bulmaya çalışalım. Kaç birim uzaklıkta? Şimdi köşeden başlıyorum. Şöyle köşeden başlıyorum ve saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7 birim uzaklıkta. O zaman biz de 7 birim sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, nerede? Şurada. Evet, o zaman biz de üçgenimizi birleştirebiliriz artık. Şöyle yapıyoruz. Ay olmadı. Heh. Şöyle yapıyoruz ve üçgenimiz hazır. Bakın bizim de üçgenimizin şurası 6 birim. Diğer üçgenin de şurası 6 birim. Tepe noktalarımız tamamen aynı. Bizimki de burada, onunki de burada. Ve şöyle birleştirdik. Ve ikisinde de bakın şurada eşit mesafe var. Simetri çizgisine bir birim uzaklık var. İşte simetri böyle yapılır çocuklar. Önce bir simetri eksenine uzaklığına bakıyoruz. Onu belirliyoruz. Sonra verilen şekil kaç birimden oluşmuş onu inceliyoruz. Sonra da çizmeye başlıyoruz. Şimdi son olarak çocuklar L harfinin de simetrisini çizelim. Evet, bakıyorum L harfi çocuklar buradan kaç birim uzaklıkta? Simetri ekseni burada, L harfi biraz uzakta değil mi? Bakalım. 1, 2 birim uzaktan başlıyor değil mi? O zaman biz de gelelim buraya. 1, 2 birim uzaktan başlayacağız. Bakalım 2 birim uzaklıktan sonra kaç birim gelmiş? 1, 2, 3 birim. O zaman biz de gelelim. 1, 2, 3 birim geldim. Sonra bakalım çocuklar kaç birim yukarıya çıkmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim yukarıya çıkmış. O zaman biz de 6 birim yukarıya çıkalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim yukarıya çıktım. Evet, şimdi boyamaya başlayalım. Bakalım altta şöyle 3 birim boyanmış. Evet, 3 birim boyanmış bu şekilde. Ve yukarıda da 6 birimlik yer yine boyanmış. Önce şöyle kapatalım. Sonra da boyayalım. Şu şekilde. Bakın L harfini simetrisini de çizmiş olduk. Aynısını. Nasıl yaptım çocuklar? Önce baktım kaç birimden oluşuyor. Burası 3 birimden oluşuyor. 1, 2, 3. Ben de 3 birim çizdim. 1, 2, 3. Sonra dikeye baktım kaç birimden oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kareleri sayıyoruz. Buraya baktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra da çizmeye başladım. Tabii ki simetri ekseni 2 birim uzaklık da var. Bakın 1, 2 birim. Bakın 1, 2 birim. Bunları da tabii ki eşitlemek gerekiyor. Şimdi bunu da siliyoruz çocuklar. Silelim. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.